Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda zürafanın kulaklarının, boynuzunun, burnunun yapılışını ve üzerinin beneklerinin yapılışını anlatacağım sizlere. Bir önceki videomuzda kafasının yapılışını anlatmıştım. Bu videomuzda artık diğer geri kalanlarını da tamamlayıp zürafamızı bitirmiş olacağız. Öncelikli olarak şu şekilde göstereyim. Ben birer tane boynuzuyla kulağını yaptım. Şimdi kahverengi ipimle başlıyorum. Boynuzunun diğer tekini yapacağım. Sihirli halkayla başlıyorum. Şu şekilde halkamı oluşturdum. Halkamın içerisine 7 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Birleştiriyorum. Bütün ilmeklerimin hepsine çift batıyorum. Burada sayımı 14'e tamamlayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 14'e tamamladım. Şimdi şuradan yerim bir tane ilmek yapıyorum. Üçüncü sıram ve dördüncü sıramı 14 ilmek olarak iki sıra düz bir şekilde öreceğim. Hepsine tek tek batarak. Evet, dördüncü sıramda da düz bir şekilde ördüm. Şimdi beşinci sırama geliyorum. Beşinci sıramda azaltma yapacağım. Öncelikli olarak 5 tane örüyorum. Önce yerimizi belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonrasında bir tane azaltma yapıyorum. Bunu tekrarlıyorum. 5 tane tek, bir azaltı. Evet, sıramın sonunda 12 tane sık iğnem kaldı. 2 tane azaltma yapmış oldum. Şimdi tekrar bir azaltma daha yapacağım. Onda da 4 tane tek, bir azaltı yapacağım ve sıramın sonunda 10 tane sık iğnem kalacak. Şimdi son azaltmamı yaparken bu şekilde ilmeklerden aldım. 2 tanesini burada bekletiyorum. Burada renk değiştireceğim.
Sarı rengime geçeceğim boynuzu için. Böyle renk değiştirdim. 10 tane sık iğnemi şimdi 7. sıram oluyor. Pardon 8, tabii 7. sırada renk değiştirdim. 7. sıradan 12. sıraya kadar 10 tane sık iğneyi düz bir şekilde öreceğim. Şu şekilde göstereyim. Böyle örüp daha sonrasında da ipi uzun bırakacağım dikmek için. 7. sıraya kadar ördüm. Boynuzların yapılışını bitirmiş oldum. Dikerken içerisine birazcık elyaf dolduracağım. Şimdi bunu kenarıya koyuyorum. Şimdi buradan da kulağının yapılışına geçiyorum. Kulağının yapılışında da yine aynı şekilde sihirli halkayla başlayacağım. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birleştiriyorum. Sayımı 12'ye çıkartacağım. Bütün ilmeklerimin hepsine çift batacağım. Evet, bütün ilmeklere çift batarak sayımı 12'ye çıkardım. 3. sırama geliyorum. 3. sıramda da bir sıra 12 sık iğneyi düz bir şekilde öreceğim. Artırma yapmadan. 4. sırama geliyorum. 4. sıramda da 3 tane tek yapıp bir tane artırma yapacağım. 1, 2, 3 tane tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. Bunu sıramın sonuna kadar tekrarlıyorum. Yani 3 kez tekrarlamış oluyorum ve sıramın sonunda da 15 tane sık iğnem olacak. Evet, 15 tane sık iğnem oldu. Şimdi bu 15 tane sık iğnemi 5. sıradan 7. sıraya kadar, yani toplamda 3 kere 3 sıra devam edeceğim düz bir şekilde örmeye 15 sık iğnemi. Evet, 3 sıra düz ördükten sonra geliyorum 8. sırama. 8. sıramda da burada azaltma yapacağım. Azaltmamı da şu şekilde yapacağım. 3 tane tek, bir azalt yapacağım. Ve sıramın sonunda 12 tane sık iğnem kalacak. 1, 2, 3 tane tek, Bir tane azalt. Bunu sıramın sonuna kadar devam ettiriyorum. Evet, azaltmamı bitirdim. Şimdi 9 ve 10. sıralarımı, yani toplamda 2 sıra. Burada 12 tane sık iğnem kaldı. 12 sık iğnemi düz bir şekilde öreceğim. Arttırma ve eksiltme yapmadan. Evet, kulaklarının yapılışını da bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi burnunun yapılışına geliyorum. Burnunun yapılışında da zincirle başlayacağım. Öncelikli olarak beyaz iple başlıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Daha sonra yanındaki zincirden başlıyorum sık iğne yapmaya. 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Son kalan sık iğnemin içerisine burada bir tane kalıyor. Onu da 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin içerisine. Daha sonrasında döndürüyorum bu şekilde. Buradan da 2 tane yapıyorum zincirin diğer tarafını. Zincirin diğer tarafından da 2 tane sık iğne yapıyorum. Son ilmeğime burada 2 tane batıyorum. Yani çift yapıyorum. 1, 2. Daha sonra yerimi belirleyeceğim. Burada ilk öncelikli olarak başladığım yere geldim. Başladığım yerden bir tane artırma yapıyorum. Ondan sonra 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 2 tane sık iğne yaptım. Köşe yere geldim. Burada 3 tane artırma yapıyorum. Birinci artırma, daha sonra ikinci artırma ve üçüncü artırmamı yapıyorum. Sonra 2 tane sık iğne örüyorum. 1, 2. Burada da son 2 tane ilmeğim kalıyor. Onları da 2 tane artırma yapıyorum.
Sonra diğer sırama geliyorum. Yani üçüncü sırama geliyorum. Üçüncü sıramda da burada tekrar başlarken artırma ile başlıyorum. Bir artırma yaptım. Yerimi belirliyorum. Daha sonrasında 4 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane tek yaptım. Burada bir tane artırma, sonra bir tane tek sık iğne, sonra bir tane artırma, bir tane tek, sonra tekrar bir artırma yapıyorum. Yani burada toplamda şu kısımda 3 kere artırma yapmış oldum. Daha sonrasında 2 tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma, bir tane tek, bir tane artırma, bir tane tek. Ve burada sıramın sonunda 22 tane sık iğnem oluyor. 3 sıra hepsini tek batarak düz bir şekilde öreceğim 22 sık iğnemi. Evet, 3 sıra düz ördükten sonra bu şekilde burun kısmının da yapılışını bitirmiş oldum. İpimi uzun kestim. Dikime geçmeden öncelikli olarak da beneklerini söyleyeceğim. Küçük olan beneklerini şu şekilde sihirli halkayla başladım. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Daha sonra buradan birleştirdim. Küçük olanlarını bu şekilde yaptım. Yani 6 tane sık iğne ile beraber yaptım. Küçük yapıp buradan ipimi kestim. Küçükleri. Siz dilediğiniz kadar benek yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptım küçük olanlarını. Büyük olanlarını ise gene aynı şekilde 6 tane sık iğne yaptım. Sihirli halkamın içerisine 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Halkamı birleştirdim.
Burada sayımı 12'ye çıkarttım. Yani bütün ilmeklerimin içerisine çift battım ve 12'ye çıkarttım. Diğer beneklerini de bu şekilde yaptım. Siz direkt yani büyük isterseniz bir tek bir çift de yaparak 18'e çıkartabilirsiniz sayınızı. Ama yaklaşık olarak zürafanın boyu 22 santim kadar olduğu için hani çok da büyük bir benek gerekmeyeceğini düşünüyorum. Sizin tabii ki ipinizin veya örgünüze göre değişecektir bu. Bunları da göz önünde bulundurarak beneklerinizi yapabilirsiniz bu şekilde. Diğer benekleri de bu şekilde yaptım. Şimdi dikim işlemine geçebilirim. Olarak burnunun dikimiyle başlıyorum. Burnunu da bu şekilde işaretledim. Şöyle kenarlarından az çok göstermeye çalışacağım sizlere. Dikimini de buradan kenardan giriyorum. Daha sonra buradan yan tarafındaki ilmekten alarak battığım yerden bir sonrakinden çıkarak bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Burada bunu birazcık göstermekte zorlanıyorum. Bu şekilde dönerek devam edeceğim. Tabii ki içerisini de az bir kısım kalınca elyaf dolduracağım. Evet, burnunun dikimini bitirmiş oldum. Bu şekilde kamerada yakın gösterdiğim için de çok uzun gibi görünüyor. Şimdi buradan şöyle orta kısmına gelecek şekilde şurada göstereyim. Bu şekilde işlemesini yapacağım. Şöyle ayarlıyorum. Orta kısımdan batıp tekrar diğer taraftan çıkıyorum. Buradan tekrar bu kısımdan gelip aşağıdan çıkarak daha sonra buraya batıp herhangi bir yerden çıkartarak Bu şekilde işlemesini yapıyorum. Evet, kaş kısmı için de şimdi şöyle şuna bakaraktan hizalamaya çalışıyorum. İki tane üstten atlamışız. Yani bunlar sizin elinizde hani göz kararı yapabileceğiniz şeyler aslında. Ona göre ayarlamalarınızı yapabilirsiniz aslında. Ben şu şekilde birbirini tamamlayıp geliyorum. Evet, boynuz kısımlarını da bu şekilde dikeceğim. Kulak kısımlarında da bir ayrıntı var. Onu göstermek istiyorum. Sadece kulaklarını dikerken şöyle ikisini denk getirip şu şekilde karşılıklı olarak ilk önce dışarıda ilmekleri birbirine birleştirip şu formu veriyorum. Daha sonrasında kafasına dikiyorum. Onu göstermek istedim. Şimdi kulaklarını, boynuzlarını da dikip geleceğim. Şu şekilde dikmiş olacağım burasını. Kulaklarını, boynuzunu bu şekilde diktim. Şimdi tabii ki içerisindeki dikerken elyaflarımız çıkmış olabilir. Onları tekrardan yenisini dolduralım. Şimdi bunu da bu şekilde birleştireceğim. Kafasıyla gövdesini. Daha sonrasında da beneklerini ben sıcak silikon yardımıyla yapıştıracağım. Dilediğiniz kadar benek yapabilirsiniz. Dikmek isterseniz de ayrıca da dikebilirsiniz. Ben kafasını dikip beneklerini yapıştırıp geliyorum. Evet, zürafanın yapılışını bu şekilde bitirmiş oldum. Beneklerini farklı olarak yapıştırdım. Bunda bu şekilde taç görüntüsü verdim. Bunda da dağınık bir şekilde beneklerini yapıştırarak zürafanın yapılışını bitirmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.